Hepinize selam gençler. Ben de Cihan. Bugün Banken Kız yayıncıyla aşiret çocuğunu trolleyeceğiz. Gür gelecek buraya. Ona evinde hissettireceğim. Ne oluyor? ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor gerçekten? İlerleyen saatlerde de... <laughs> abi niye buraya geliyorsun sen? <laughs> Ola nasıl vuramadım? Ya Ayşu bu adamda bir şey yoksa ben hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> düğün yapacak olsaydın <laughs> düğün yapmak isterdim. Adamların arada... yumruğu kodumu oturtuyor yani. Bu arada Özgür abi. Ha koyayım sana söyle. <laughs> Özgür gel kapıştıralım lan. Ayak ne o da fena Çak değil. 42 numara. Benim de 47 numara. Oha. Aya büyük olanınki küçük olur. Amido. Kazanan ayışı onundur. <laughs> Gençler çok kısa bölüyorum. Açıklamada ve yorumlar kısmında bulunan yedek kanalımı yani Cihan Vahiy'i takip edip son videom adı Cihan'dan geldik yazan herkesin yorumunu kalpliyorum. Lütfen takipleyelim. Hepinizi çok seviyorum. Adamsınız. Evet babalar hepiniz hoş geldiniz. Cihan abiniz bugün yine troll yapıyor ama bir farklı. Aşiret adamından tut mankenine kadar var bugün arkadaşlar. Mükemmel bir şey bizleri bekliyor bugün. Abi inşallah arkadaşımız gelir. Umarım gelir. Çok samimi böyle hani tam böyle bizim gibi bir adam ama bugün trolle kendisinin. Neyse bugün sürpriz bir konuğumuz var. Kendisi manken Gençler bu kıyamı da unutmayın. Vallahi mankenle getiriyoruz videoya. Bir dakika hemen. Alo. Alo. Manken hanım hoş geldi hoş bulduk. <laughs> Heyecanladım ya. Ne yapıyorsun? <gülüyor> <gülüyor> Bugün yine cincik gibi olmuşsun ha. Tabii tabii konsepti özel dedim şimdi. Bir hazırlanalım. Her ne kadar güzel de olsan geceleri gizli gizli osturuyor mu osturmuyor mu bunu? <laughs> osturuyor <laughs> bu arada? <laughs> <laughs> bu arada Peren arkadaşı hiç görmedi bilmiyor Sadece bir içerik üreteceğiz Buyur gel şöyle şöyle dedim Peren'im aşiret adamı bir kardeşimiz var Tamam Bugün seninle beraber onu trollleyeceğiz Ama senden bir ricam var Şimdi biz adamla tanışacağız edeceğiz ya Ondan sonra ben diyeceğim ki Arkadaşım var seni çok beğenmiş falan O arkadaş da sensin ha Bugün bize yar olmuyor Yazdım bunu bir kenara Birine yar olsaydım şu an zaten evli olursun da Senin yaş kaçtı bu arada? 28 Aa, 28 aynen sen evde kalmışsın ya Bu saatten sonra biraz zor <laughs> Bu arkadaşa biraz böyle hafiften bir iltifatlar et Şöyle bir hoşuna hoşuna Ha tamam baray, cilve ay. falan Yaptım. Aynen aynen Tamam o iş bizde ya <laughs> Neyse ben hemen arkadaşa yazıyorum İnşallah gelir bu arada Gelmezse Gelsin ya Kaç bin gönderebilelim Belki ne bilir arkadaşlar Ben şimdi bilmiyorum oynayışın arkadaşın. Peren sen seç Arkadaş nereliydi ki Harbici aşiret Bunlar zengin olur Sen bence en az bir 10 bin yapıştır <laughs> 10 bin yapıştırıyorum seni Kaybedersem yarı yarı bölüşelim o zaman <laughs> Niye mikrofon kapatıyorum şey Refleks olmuş hep troll yapıyoruz ya gülmem duyulmasın diye Gençler şöyle gönderiyorum Gönderdim gitti Oğlum çıkmadı. Sana bir teklifim olacak. CS2'de beni yenersen 10.000 TL senindir. Ola kafa yemesi. Benim gibi bir es sporcu <laughs> Çok samimi lan. Benim gibi bu kola sahip olan birine sen kalkmış diyorsun. Beni yenersen. <laughs> bir de 500 bit gönderdi ya. O zaman doğru söylüyordu olabilir. Teşekkür ederim bari ya. Ben seni tek elle de yenerim. Çok iddialısın. Çok iddialısın. Bize pompacı özgür derler. ne diyorsun lan? Gel hadi lan. Ola hadi gel. Gel gel. <laughs> Fısıldı Oğlum çok iyi lan. Tamam fısıldı yalan. Ben mikrofon kapa. Benim adım Hamit Aslakın. Adam gelince ismi falan kaçırma ağzına. Tamam. Abi çok çabuk geliyor ya. Ha yazdı tamam bir dakika. Böyle abi atıyorum. Ya böyle oldu mu hemen geliyor. Ben bayılıyorum ya. Sıfır ego ya. Kurban olurum ya. Lan adamsın lan. Arkadaşlar siz de izleyin canlı canlı buna şahit olun. Birazdan bunu perişan edeceğim. <laughs> Bu arada gençler yayıncı farklı bir ses değiştirici uygulamasından trolleyeceğim. Ancak siz Discord'a aşina olduğunuz için yine Discord ekranı göreceksiniz. Aynı zamanda ses değiştirici açık. Karan ses değiştiricim açık değil mi? Evet şu an açık. Garip geliyor lan ben gibi değil yani. Evet evet evet, sen gibi değil. Seni tanımıyordur ya herhalde. Konseptleriniz çok farklı. İnşallah çok farklı. tanımıyordur. Karan ünlü arkadaşlar bu arada ha. İzlenin falan güzel bir daha. Cihan beni ünlü <laughs> Estağfurullah. Yok öyle değil tabii ki de. Aha giriş yaptım. Ha geldi ya <laughs> Alo efendim selam aleyküm amcaoğlu aleyküm selam kardeşim benim nasılsın iyi sen nasılsın Seni ne heyecanlısın Kusura bakma biraz heyecanlıyım. Seni hep izliyorum ben kesitlerini falan görüyordum. onlar. Ondan... <laughs> abi inanılmaz samimi birisin. Seni de çok seviyorum. Eyvallah baş tacısın kardeşim benim. Tamam abi. Takmıyor <laughs> değil mi? Bana biraz kalktı ya. Biraz kalktı mı? İndir o zaman onu. Sert yapma oyuna gel oyunda görüşelim ha. <laughs> Böyle küfürlü falan konuşuyor sorun olmuyor inşallah. Yo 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 gel. Ya ee, i̇yi bakalım Yaş kaçtı? Oha sen abartıyorsun. <laughs> abi tamam. Harbi diyorum yaş kaç abi özür dilerim bu arada. Yaş 26 sen kaç yaş kardeşim? Ben 19 yaşındayım abi. Benim memleket nereydi abi bu arada? Ben ağrılayım sen. Ay 04 abim benim. ben de. Ben de Mardinliyim bu arada baş göz üstüne. Ay valla baş asık kardeşim. Kavani başı. Başı başı. Al bu da benim benimkinin başı. <laughs> Pardon abi sıkıntı olmuyor inşallah. Yo yo olmuyor olmuyor. <laughs> Abi kız arkadaşın falan var mı bu arada? Yok kanka ya. Abi ben de bir şey diyeyim mi yeni yaptım ama bir gör bir içimlik su. Allah Allah. Görmen lazım. Göreceğim mi lan benim kız arkadaşımı? Bakayım. Tamamdır abi. Senin <laughs> ben güzele bakmaz sevaptır ondan dolayı diyorum ha. Abi bir şey diyeceğim bu arada şaka yapıyorum ama harbiden yakışmadı. Sen benim kız arkadaşıma niye bakıyorsun? Yok kanka yok yok. Kanka. kanka. <laughs> <laughs> Bu arada şaka yapıyorum ha. Benim kız arkadaşım değil. Benim normal arkadaşım. Seni de çok seviyormuş. Bayağı da izliyormuş seni. Seninle de bir tanışmak istedi dedim. Hani teklifi kabul ederse seni de konuşturayım falan. izin var mı abi çekin bir tanışın siz? He gelsin ya. Bir konuşak ya. Bir konuşak. <laughs> tamam abi çek çek şimdi bir konuşun siz. Ayşu. Gel kız buraya cümcüme. Açtı mikrofonu. Alo. Selam. Sesi duyuyor mu abi? Aleyküm selam. Nasılsınız? İyiyim sen nasılsın? Ayşe hanım. <laughs> ben ben de iyiyim teşekkür ederim Özgür bey. Daha yeni İtalya'daydım biraz şive kaymış olabilir. Bu şekilde bir sıkıntı olmuyordur umarım. Yo estağfurullah. Hatta ben çok dikkatimi çekti. Memleket neresidir acaba? Ben memleket Ağrı Ayşe hanım. Ağrı mı? Evet. Ha o zaman evet. ben kaçar kanka. Hanımefendi niye ağrıla sen ananı... Ya ben çakal yapmıştım. Niye böyle dedin ama hemen? Bile bir konuşuyorsun var ya sanki nedir? Biz ne yapmışız sana? Yok yok ben ayrıları çok seviyorum bu arada. Baş tacısın hanımefendi. Özgür abi. Efendim. Bu arada bu kız manken yemin ediyorum sana. Ayşe şey yapsana resmini atsana hele. Boydan ama. Boydan mı? Bana bak lan dört göz. Pardon. Görün abi direkt Boydan mı? <gülüyor> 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 ya boydan bir atarım var ya gölgesinde dinlenirsiniz oğlum hayırdır? Ne? Efendim? <gülüyor> <gülüyor> Çakal Özgür abi al lan araba gör attın mı? Dur bakayım. Sen hiçbir şey alınmıyorsun ha tam benim gibi bir adamsın ha. Kanka bizden sıkıntı yok muhabbet sarsın yeter ki on numara gider biliyorsun. Oo Ayşe Hanım bu ne? Bey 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 bey, bey bu ne? <laughs> tam bir Rus havası veriyorsunuz yani. Teşekkür ederim efendim. Ya Özgür abi ben <laughs> alayım abi başlayalım. Oğlum bu işi ne ben sensin? Oyum senin ben sana. <laughs> Abi sana sunucu IP'si atıyorum. Wait, wait. <laughs> Ayşe Hanım bu nedir? Siz de çok sempatiksiniz bu arada. Bu arada gençler Ezgi Global'e yepyeni muhteşem özellikler gelmeye devam ediyor. Çok fazla özellik eklendi Bunlardan başlayacağım Vectrek. Rakibi gecikmeli olarak vurmanızı sağlar. Dünya renklendirme ayarları vesaire. Çok fazla özellik eklendiğine yine. Global her geçen gün geliştirmeye devam ediyor ve bunların yanı sıra Vectban ban yedirmiyor. Bildiğiniz gibi bir hilede özellik fazlalığından ziyade o özelliklerin ban yedirmemesi önemlidir. Ezgi Globaldeki tüm özellikler Vectban ban yedirmemek ve legit oynamak üzerine kodlanmıştır. Yani şöyle mesela hiç bot Ezglobal'de Global'de yok. Neden yok? Bilinçli bir şekilde yok arkadaşlar. Ayrıca Vectlive koruması içinde Vect modu mevcut arkadaşlar. Dediğim gibi Türkiye'nin en iyisi kendim 6 senedir kullanıyorum arkadaşlar. Yani gerçekten mükemmel. Açıklamadan sizler de EzGlobal yazdım. Bana güvenerekler satın alabilirsiniz. Şimdi devam edelim. Abi şimdi sadece log tarafından oynuyoruz. 20'de bitiyor. Kazanırsam dediğim gibi teklifimde ciddiyim ama ben kazanırsam sen bana bin lira vereceksin mi? Tam bir şey diyemem. Yani sen oynayışını girmem lazım. <laughs> şimdi tekrar izlerken fark ettim. Adam heyecandan sahne geçişi yapmayı unutmuş. Yayın boyu sadece kendini çekmiş. <laughs> O Özgür abi bizi bitirdin ya. Ayşu, ne düşünüyorsun sence kim alır? Bence Özgür alır gibi. Allah Allah. Ayşu hanım teşekkürler. Nedir? <laughs> İzmir'e hiç yolun düşüyor mu? Ee... Ayşe Hanım Ya bu nasıl vuruyor beni Ayşe Hanım gerçekten benim İzmir'e yolum düşüyor Geldiğimizde size yemek ısmarlayabilirim Gerçekten Tabii. mi Evet gerçekten evet. Abi sen şimdi Ayşe'nin yanına gitmek ister misin Ha valla gitmek isterim Ben de o zaman abime bir kıyak yapıyorum Abi ağrıdan İzmir'e uçak bileti bak kaç para söyle bana Şu an kanka para vale. 2-3 Ya bu nasıl vuruyor beni abi tekte atıyor ya <laughs> Ne kadar abi Şu an 3000 lira Kardeşin o zaman sana bir güzellik yapıyor abim benim Şöyle bağışı gönderdim abi Aslan kardeşim ya şaka mısın ya Söyle bana Üstünü kendin tamamlarsın abi. Öyle bir göndermiş var ya göndere göndere. Ne kay Oluğu nedir? Üçgen beş yazıyor. <laughs> İzmir'e gelirsen hani gezdirmek isterim seni özellikle Alsancak tarafında falan. Ben de seni Alsancak'ta gerçekten kalmak isterim. <laughs> 150 <laughs> biraz hızlı olmadı ya? Komando çıktı. Komando neredesin? Niye çıkmıyorsun komando? Allah! Oy! Gerçek el sporcu. Bu kol varsa sen de gerçek el sporcusun. Ay şu Özgür abimin memlekette ismi var ha. De gel Özgür abi. Aynen bir memleket bizi konuşuyor. Çakkal Özgür de tanırlar. Ora Hamidu. Çakkal Hamidu. Özgür mü? Ya bu arada benim bir sorum olacak Özgür. Efendim Ayşe'cim <laughs> Ay dur çok heyecanlandım. Bana ben senden daha çok heyecanlıyım. <laughs> Alsancı'ya gelsen akşam böyle çıksak şöyle bir kordona gitsek sahilde falan gezsek senle. Evet. İleride de böyle 3-5 tane peşko peşko tip var tamam mı? Senle de geziyoruz. Yanlarından geçerken mesela öf karıya bak lan falan deseler. Peran kaç anamızı mi dersin? Yok. Yoksa <laughs> hayır droglim deyip masaya böyle yumruğuna vurup açılık mı Ben o an direkt çıkarıp masaya koyarım Ayşu senin için. Helal be. <laughs> Şimdiki Özgür erkekler abi. prenses olmuş ya. Vallahi hepsi miyavlıyor Ayşe. Vallahi Özgür abi bir şey diyeceğim. Ayşe da usturuyor ha. Gizli bilgi. Allah <laughs> Allah. Peki bir şey diyeceğim yanında Ayşe yanlışlıkla ustursa abi. Iy git buradan falan mı derdin yoksa <laughs> ciğerlerini mi açar? Valla 12 yumuş kokuyor şimdi. <gülüyor> <gülüyor> Peki Özgür abi. Manitan olacak kişide aradığın kriterler neler? Kardeşim. Heh. <gülüyor> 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 Abi AK hey, şey alsana sen. Fizik on numara olması lazım. <laughs> Bu bakın bakım verecek kardeşim. En önemli şey bakım. <laughs> Ola eğim kaçtı bir dakika. Hamidu vurma Hamidu. Tamam. Tamam. <laughs> Özgür bir şey tarafım. sorabilir miyim? Abi valla. Dur belki Hamidu Ayşe bir şey soracağım. Ayşe bir dakika ben de. Ola dur belki de. önemli olan. Ayşe söyle. Şey. <laughs> falan takmıyorsun değil mi ya? Yok o bize yakışmaz. Erkek adam dedi. Tabii tabii erkek adam küpemi takar ya. Bugün Ama affedersin kulağını de deldiren yarın <laughs> deldirir ya. He var lan gerçekten öyle. <laughs> Abi ben neye dikkat ederim biliyor musun? Vallahi ben karşı tarafın abi içinin güzelliğine, ayağına dikkat ederim. Bir de goş demir işki yapabilsin abi. Valla. Valla abi benim anam çok güzel goş demir işki yapar. Bir gün gel istersen misafirim ne olur? Anamla oturtayım seni. Valla süper olur ya. Ananla beraber goş demir işki yeriz. Ben de senin Ayşe oturacağım abi. Yok oturamazsın. Ayşe kaç numaraydı güzelim? 42. Oy. Nasıl 42 ya? <laughs> Benim ayak numaram 42. Gözünü seveyim sen ne yaptın? E ne güzel işte birbirimizin ayakkabılarını giyeriz. O değil de Özgür abi, ben sana Ayşe'yi ayarlıyorum da. Senin de var mı abi böyle köyden kız arkadaşın falan filan? Burada tam olmadı ya. İstediğim gibi olmadı gerçekten. Allah Allah. Ayşo ne diyor bu? Ayşo'nun sesiyle etkilendim gerçekten. sizin konuşmanız gerçekten beni öyle etkiledi. Ayşo'nun boyu uzun abi. Senin boyu kaç? Benim... Lan bu... abi çık lan! Ola dur bir şey konuşuyoruz. iki dakika bekle bir muhabbet sohbet edelim. Ayşo bu vuruş sana gelsin. Vay abim oh. benim. Ayşo. Bu bu da işte sana gelsin Ayşo. Çık, çık. Koyayım ben. Özgür. Hayat dolmuş yaşam başla Koyayım sabah akşam. Kız getirdin heyecanlandırdım. <laughs> büyük oynadın Hamido gerçekten. Büyük mü oynadım abi? Evet. Söyle büyük oynadın. Büyük oynadın. Abi öyle değil de büyük oynadın de. Ya, Hamido büyük oynadın. Ne? <laughs> Ayşe, sen ne düşünüyorsun Özgür abi hakkında? Valla ben kendisiyle görüşmek istiyorum. Harbi mi diyor? Özgür abi. Özgür gelecek buraya. Ona evinde hissettireceğim abi. <laughs> ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor gerçekten? Duracağız böyle soğanı, ciğer şiş yiyeceğiz. Of. İlerleyen of. saatlerde de gideriz bir kokoreç. <gülüyor> <gülüyor> Vay sen ne diyorsun ya? Ola Hamid sen benim kardeş. Kaç tane mantar oldu Özgür? Sayamadım ki ya. Hayda. Ayşe gerçekten seni ağrı dağına çıkarıp gezdirmek isterim. Ben de gelin mi? Yok sen gelmezsen gel ya gelirsin. Özgür abi senin ben koyayım. Abi niye buraya geliyorsun sen? Ola nasıl vuramadım ben sana. Ayşu cimcime. cimcime. Efendim. Sen ne düşünüyorsun Özgür abi hakkında evlenir miydin? Aslında ben şimdiden düğün konusunu bir düşünmeye başladım. Allah Allah. <laughs> Özgür'e de bu konudaki fikrini sormak istiyordum. Düğün yapacak olsaydın düğün yapmak isterdim. Biliyorsun düğünlere de çok fazla para harcanıyor ya sonuçta. Ayşe Hanım gerçekten ben sizin hiç görmezsem bile sesinizden direkt sizi isterdim şu an. Ola nasıl bir sesler ya? <laughs> Dur bana çabuk evet, ya. Bana kral çiğa. Özgür sizin aile kalabalık mı? Evet bizim aile gerçekten çok kalabalık. O, zaman kesin düğün yapıyoruz abi. Hadi biraz para göz gibi geldi bana ama. Ben ona bir sürü altın takarım. <laughs> ne olacak? <laughs> bu adam nasıl vuruyor ben hala çözemedim ya. Vallahi billahi. <laughs> ne kadar mail istiyorsun mesela? Ay hiç düşünmedim onu. Abi bu seni olay yapar ben sana söyleyeyim. <laughs> bence. Sana koyum nasıl öyle bir şey yapabilir o? <laughs> Ay şu hakkında ne biçim şey konuştun? <laughs> Ola böyle bir şey olamaz. Vallahi. <laughs> Adam bu arada yuru, kodumu oturtuyor yani. <laughs> bu arada Özgür abi. Ha koyayım sana söyle. <laughs> ben de sana koyayım. Bu arada abi Ayşe öyle ben aynı yerde yaşıyoruz ha. Bilgin olsun. Yani gözün arkada kalmasın. Sen yokken ona çok iyi bakarım ha. Yok kardeşim. Dora evet, bunu alır kaçarım mı ha Ayşe? Ola Ayşe hakkında güzel konuş. Ola Ayşe hakkında güzel konuş. <laughs> <laughs> millet çoraplarını parayla satıyor. Nasıl yani? Çorabını alayım abi seninkini. Benim çorabı. Yok seninkini ne yapayım lan? Geçeyin Ayşo'nun. Valla Ayşe'nin ikine kimse dokunamaz o benimkidir valla. Boylarınız uyuşuyor mu bu arada? Evet ee... bunu ben de merak ediyorum. Gerçekten ben 1.80. E. Harbiden mi? Şimdi... Ayşe sen 1.74 değil misin? Tatlım. Evet. Tam arada 6 santim fark var. Bir dakika abi. Koyayım ben. Sen bu babun yanında topuklu ayakkabı giyemem de benim yanımda giyebilin yani. Ben bir doksan Beyimin yanında zaten topuklu ayakkabı giymem yani. Öyle mini etekleri falan da artık bırakacağım evlenirsem Özgür'le. Gerçekten tamam biz nikah kıyıyoruz Amido. <gülüyor> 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 Özgür gel kapıştıralım lan. Gel gel gel. Ayak o da fena Çok değil. 42 numara. Ya, benim de 42 <laughs> numara. Oha. Ayağı büyük olaninki küçük olur Amido. <laughs> Allah Allah gel kapıştıralım o zaman Amido. <laughs> Çok mu komik lan? Ben sana koyayım Hamidu. Sen bizi perişan ettin. Valla bir şey diyeyim mi? Ben de hiç daha şöyle buluşmadım. Ulan <laughs> papya sıkayım ya anlaşıldı. Biz daha şöyle hiç buluşmadık bu arada. Biz aynı yerde oturuyoruz ama istersen senden önce gideyim ben bir. Yok Yo, ben geleceğim. Yanlış anlama yani ben bir buluşayım önce. Yo Ayşu bu adamda bir şey yoksa ben hiçbir şey bilmiyorum ya. 10 bin lirayı vereceğim mi? Kardeşim ben. Vereceğim mi vermeyeceğim mi? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben vereceğim mi vermeyeceğim mi? <laughs> <laughs> Kız geldi ben heyecan yaptım ben bütün yeteneğimi kaybettim. Bir dakika şimdi o özgürün <laughs> koyacağım. Bir dakika dur. Gel, Gelme. Gel, gel, <laughs> <sana koyayım. gülüyor> Lan koy. Gel. Allah onu kır. <laughs> Ulan be. Ay şu sana gelsin tam maçı ben kazandım. Hayırlı olsun. 20'de bitiyor abi. Hiç uzatmayalım. Ben hemen sen 10 lira mı veriyor mu vermiyor mu? Kazanan Ayşe onundur. Tamam o bellesin güzelim. Ayşe bu senin için. <laughs> ya. sana Böyle bir şey olamaz. Sen sen var ya hile değilsen ben bir şey bilmiyorum. Özgür abi bir şey itiraf edeceğim abi sana. Bir dakika abi. Şu an yendimse 10 lirayı verir mi vermiyor muyum abi? Kardeşim ben heyecan yaptım. <laughs> Peki Ayşe istese verir miydin? Ayşe istese Ayşe kurban olsan. <laughs> Ayşe seni istese kurban olayım ya. Siz olduğunuz az bu Abi daha fazla uzatmayalım bence. O zaman itiraf ediyorum Ayşo. Başla. Tamam bir dakika. Abi bir dakika. Ben bu arada aslında ses değiştiricim var abi. Ayşo da trolldü abi. Ayşo senden hoşlanmadı. <gülüyor> <Ya>. <gülüyor> Şu an normal sesim geliyor mu abi? Geliyor. Normal sesim böyle benim. Biz abi Ayşe'nin gerçek ismi Peren bu arada abi. Çok korktum hmm. onu tanıyacağım diye biraz riske girdik hatta resim atarak. Yok valla ben onu gördüm gözlerine aşık oldum. <laughs> abi videodaydım ben. Alta kanal ismimi yazıyorum sana. Yaklaşık 1.2 milyon abonem var abi. Şu anda hala videodayım bu arada. Herkese selam aleyküm gördüm. Cihan'cım. Cihan'cım. <laughs> ne oldu Hamid duydum Cihan sen beni. Valla ödüm. <laughs> karıştı bir an böyle ağzımdan <laughs> cihan çıkacak diye. Aynen ben ondan korktum biliyor musun? Bir cihan e gitti bitti her şey. Yanlış anlama bir şey değil mi? Sen harbiden çok sardın abi. Ya harbiden inanılmaz mı bir adamsın. Allah razı olsun sen de başlarsın kardeşim benim. Senden izin alacağım bu videoyu paylaşmak için. Bu arada açıklamaya senin de linkini koyarım abi. Senin için de güzel bir takipçi akışı olur. Sıkıntı yok kardeşim paylaş gitsin. Abi bir üzgün gibisin sanki tamam. Kerenle şey konuşursunuz yani. <gülüyor> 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 Ulan <canım. gülüyor> Orhan <laughs> o... ne hayallerim var diye. Ya <laughs> bir şey diyeyim mi? O şu an utanıyor. Ulan kızı o kadar yürüdük de videoda mıydık falan. Utanıyor mu abi? Yo. Evet iyi ya. <laughs> Ayrıca söylediklerim ben... bu arada doğruydu yani. Özgür'ün bence şivesi çok sempatik. Diğerleri doğru değil miydi? Ha hani İzmir'e gelince size geçeriz falan filan. Ooo <laughs> <laughs> o kadar kutu değil <laughs> Yavaş ol sende. Cihan neyse geldiğimizde bir tatlı yeriz. <laughs> <laughs> Geldiğimiz artık üçümüz gider tatlı yeriz yani. Ben sizi <laughs> <laughs> rahatsız etmeyeyim ya gençler. Sağlam oynardım valla. Yok abi iyiydi o ya. Ez kullanıyorum ben. Eee, o zaman gerçekten koyayım sana şöyle. <gülüyor> <gülüyor> ben o zaman müsaadenle iznimi istiyorum. Evet Özgür abi bu videonun ve senin kayıt kesitlerinin The Cihan YouTube kanalımda paylaşılmasına izin ve onayım var mı? Var kanka. Tamamdır abi çok teşekkür ediyorum. Evet Feren bu videonun ve senin kayıt kesitlerinin yüzün ve sesinle birlikte The Cihan kanalımda paylaşılmasına izin ve onayın var mı? Evet var. Tamamdır. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Özgür abi seninle de tanıştığıma çok memnun oldum. Peren sen de emeğin için çok teşekkür ediyorum. Memnun oldum Özgür bu arada. Ben de memnun oldum. <laughs>